Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, arkamdaki evi e, göstereceğim. Bu istek videoydu. Hazırsanız geçelim. Burada bir yeşil ağaç var. Bence güzel. Burada da atlı karınca var. Bu bir tane hediyeden çıkmıştı. <clears throat> Burada da böyle evimin dışı var. Ben böyle yapmak istedim. Şimdi evimizin içine girelim. Evet. Gördüğünüz gibi burayı böyle mavi alanlar yaptım. Burada da kurabiye dolabı var. Burada da penguenli koltuklar var. Burada da e, şömine karşısında koltuklar var. E, burası, burası da hem sohbet etme hem de televizyon izleme odası. Evet, burada pet eşyaları var. Evet, masa. Bu arada ben buraya televizyon koymak istedim. İzleriz belki. Evet, burası böyle iki tane yatak aldığım için yanlışlıkla iki tane koymak istedim. Burası banyo. <clears throat> Bu arada neden ben burayı böyle koymuşum havluyu? Hiç anlamadım ama neyse. Gördüğünüz gibi burada krema var. Ben çok tatlı yıkanıyor gördüğünüz gibi. Ee, zaten bunu videodan sonra yıkayacağım ama kendisi buraya gelmiş video çekerken. <clears throat> Evet. Şimdi gidelim. Evin dışına çıkalım. Evet, benim bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.